Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Bollinger Bantları. Ee, Bollinger Bantlarını aynı M A yediye eklediğimiz şekilde e, indikatörler kısmında Bollinger olarak arattığımızda bizim için geliyor. E, default ayarlarını kullanmamız bizim için uygundur. Bollinger Bantlarında en sık kullanacağımız strateji uyuşmazlıklardır. Bollinger Bandı paramızı her hareketinde takip eder. Ancak yer yer dönüşlerden önce grafikte şu an görebildiğiniz gibi hemen üstünü çiziyorum. Dışarıda tüm gövdeli mum bırakması gibi bir durum yaşanır. Bunun diğer durumlardan farkı şudur. Ee, taşma yaptığı, ittiği yerler değil, gövdenin açılış ve kapanış noktalarının tamamen Bollinger Bandı'nın dışında kaldığı noktalar bizim için dönüş sinyalini verir. Ve sonrasında da görebildiğiniz gibi kuvvetli bir hareket oluşmuş. Aynı şekilde dipte de dışarıda kalan yeşil mum bize artık bu trendin devam etmeyeceğini önden sezmemiz için bir sinyal vermiş bulunmaktadır. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz içerik için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.